Evet sevgili Boğa Burcu özel kahve falı yorumuma hoş geldin. Özel konusunda yorumlarınız içerisinde e, istekler aldığım için böyle bir alana yönlendim. E, İnşallah sorularınıza e, güzel cevaplar veririm diye düşünüyorum. Görmeye, bakmaya çalışacağım. Bu arada e, yine yorumlar içerisinde bir kişi sormuş. E, dileğim olduğunda hani ne yapabilirim, nasıl bir size güzellikte bulunabilirim? Bakın bunu hani e, hiçbir şekilde özelde ben bir şeye girişmiyorum. Sadece süper teşekkür bölümünden nacizane bir şeyler atabilirsiniz. Bu kadar yani. Bunun ötesini yapmıyorum. Evet sevgili Boğa Burcu. Bakalım neler bekliyor. Şöyle bir Boğa Burcu. Bir milat yaşanıyor hayatında. Her şey yeniden başlıyor. Yani yıkıl, yıkılmasını düşündüğün, yıkılan bir şey, ya bu artık bitti diyorsun mesela. Ya bu, bu iş tamam, yani bu iş bitti. Ben artık bir daha bu işe giremem. Veya bir hastan vardır. Ya bu artık yaşı var, yani bu hani belli diye mi düşünüyorsun? Değil. Şimdi şöyle söyleyeyim, öyle bir dönüm noktası ki bu. Her şey yeniden oluşuyor. Allah Allah, bu nasıl hani birdenbire bu işi ben hani olmayacak düşünüyordum, oldu. Ya Allah korusun öbür tarafa gidecek düşünüyordum. Allah Allah, nasıl bir anda hani bakımların tertemiz çıkması. Ta, yani böyle güzel haberlerle her konuda, ama her konuda böyle. Çünkü her şerde bir hayır var lafı var ya, şer gibi gözüken yani e, bu hafta itibariyle Boğa burcu biraz zorlandı. Yani e, ya hani her şey iyi olacaktı. Mesela astrologlar açıyorsunuz. Oo işte şöyleydi böyleydi. Bakın evet doğru. Astrologlar da doğru söylüyor. Evet çok çok iyi. Bakın iş konusunda pik pik yaşıyor Boğa burcu. E, şans konusunda e, en şanslı burçlardan bir tanesi. Ama siz kendi yaşantınıza baktığınız zaman, ben de bir Boğa burcuyum bu arada. Kendi yaşantınıza baktığınız zaman yahu hani ya iyi diyordunuz da kardeşim bu insanlar bana saldırıyor, kavgalar oluyor, atıyorum işte iş yerim şöyle böyle. Yani her şey bu hafta beni çok yordu, çok yıprandım diyen boğalar. Şimdi yeni oluşum için, ki ben bugün itibariyle anladım bunun yeni oluşum için olduğunu. Meğer bu yeni oluşum için bir ayıklanma gerekiyormuş. Bu ayıklanma için de bu olayların yaşanması gerekiyormuş. Bu geçirdiğiniz bu yıpratıcı süreç.
E, ben de tabii size model olarak öyle <laughs> anlatmış olayım. O yüzden e, önümüzdeki günler bakın çok güzel, çok aydınlık. Herhangi bir e, sıkıntılı süreç gözükmüyor. Düştüğü gibi bakın e, bir insanı düştü gözüküyor. Ay bu artık battı, bitti, yok oldu dediğiniz, evet böyle gözünüzün önünde en son noktadayken birden yukarı sıçrıyor bakın. E, ayağa kalkıyor. Şimdi bunun sebebi de bu insanın, bu birdenbire ayağa kalkan insanın geçmişte çok e, hedefleri olmuş. Belki bir yaşlınız var baktığınız. Bu baktığınız yaşlı insanın geçmişle alakalı çok hedefleri olmuş. Demiş ki yüz kere demiş bakın bunu. Eğer ben bunu görmezsem, bunu görmeden ölmeyeceğim. Heh. Ben bunu bunu görmeden ölmeyeceğim dediği için hatta yüz tane konusu var bakın bu insanın. O yüzden bunların hepsini halen görmeyi istediği şeyler var ve onu yaşama bu bağlıyor. <clears throat> Ne bileyim işte torununun bir yeri kazanması, sizin bir iş edinmeniz, bir, ya bir sürü şey sayabilirim yani. Ee, ama aileyle ilgili de hedefleri var. Yani şu kişinin şöyle olduğu diyor, böyle oldu. Yani yüze yakın hedefi var. Yani her hedefte de bir amaç var. Artık buradan çıkarın siz süreci. Evet. Güzel. Bir de e, Boğa burcu. Yani yıllardan beri uğraştığınız bir düşman. Bu bir erkek. Dişi değil. Bu düşman e, çok etkisiz bir hale gelecek. Aşırı etkisiz. Etkisiz eleman mı derler. Ve e, bu insan, bu erkek olan kişi size hani baş düşman diyebilirim. Böyle bir şey, hiç anlaşamadığınız, nefret ettiğiniz, eşiniz mi, babanız mı bilemem ama erkek. Bu kişiden size çok yüklü miktarda gelecek olan bir şey var. Meblağ veya miras mı diyeyim, para mı, yani hatta çift bakın. Akıyor yani. Böyle de bir süreç var. Ve siz en zirveye, tepeye, servete konuyorsunuz.
Ha, bakmakla yükümlü olduğunuz yaşlı bayan e, var ise o bakın az önce dediğim gibi birdenbire ayağa kalkıyor. E, çünkü ayağa kalkma sebebi e, şu olmadan ölmeyeyim dediği için yüz tane de hedefi var. O konuda hiç şeyiniz olmasın. Gayet sağlıklı ve hiçbir sıkıntısı olmayacak gözüküyor. Ama e, erkek yaşlısı veya yani e, biraz da o yaşlıyla arası iyi değilmiş bu boğanın. Böyle olan boğalar zirve pik noktasındalar. Hayatınızda ikiye ayrılan bir dönem var. Bundan öncesi, bakın şu ana kadar boğa burçları, bundan öncesi tamamen e, sırtınızın arkasına almışsınız. Unutmuşsunuz, unutacaksınız. Bundan sonraki milat başlıyor şu an. Başlamış, döngüye girmiş yani. Ve e, kendinizi şaşıracaksınız, unutacaksınız. Sebebi de şu: para, seyahat, gezme, tozma, aydınlık günler, e, yeni gelişmeler, yeni sürprizler, sürekli gülen yüzler, eğlenceler falan derken siz hatırlamıyor bile olacaksınız. Yaşadıkların o olumsuz anılar, kötü şeyler tamamen geride kalıyor bakın. Hatta valiz hazırlıyorsunuz. Boğa burçları. Üç ayrı valiz hazırlanıyor. doksan veya doksan sekiz gibi bir rakam var. Yani bilemem, ya para birimidir ya doksan sekiz gün sonradır. Yani e, ama valizlerin yanında bu para yazdığına göre demek ki bir meblağ edinip o meblağla seyahate mi çıkıyorsunuz falan. Yani daha çok böyle bir süreç gözüküyor. Bekar olan boğa burçları için de şunu söyleyeyim. Ee, sizi isteyecek olan insan çok kalabalık ve kervanların o, yani nasıl anlatayım, kafile şeklinde hani çeyizlerle gelen bir sülale var. Bayan boğa içinde geçerli, erkek boğa içinde. Yani evleneceğiniz kişi çok böyle önünüze şeyleri seriyor. Çeyizleri işte sanki size yatırım yapıyor falan. Böyle bir olay var yani. Hediyelere hazırlıklı olan olun boğa burçları. Bu hafta itibariyle hediye alacaksınız.
Yani boğa burcu hani şey vardır ya böyle deniz kızı filmleri. Öyle olmuşsunuz. Kuyruğunuz balık, yani boğasınız ama kuyruk balık şeklinde. Kazançlarınız artıyor. Hiç ummadığınız yerden paralar geliyor. Çok güzel bir döneme giriyorsunuz. Hiç sıkıntı yok. Düşmanınız kalmamış yok. Düşman kendi kendine eğleniyor biliyor musunuz? Hop düşüyor böyle aşağıya. Siz haberini bile al- alamıyorsunuz. Yani e, duymuyorsunuz belki. Bir de böyle bir durum. Üç ayrı yerden beyaz temiz haberiniz var boğa burçları. Belki bir evrak bekliyorsunuz. Yani temiz temiz evraklar çıktı burada. Sayfalar. Muradınız oluyor. Dediğim gibi hayatınız sil baştan tekrar böyle dört dörtlük bir şekilde şekilleniyor. Bir de e, yeni evlenecek olan boğa burçları. Sonsuza kadar olan bir mutluluğa adım atıyorsunuz. Bakın çok mutlu bir evliliğiniz olacak evlenirseniz. Bir de bir erkek evladınız geliyor hemen. Hemen çocuk oluyor. Öyle bir durum söz konusu evlenecek olan boğalar için. Bir de siz bu aralar çifter çifter düğünlere çağrılıyorsunuz. Bakın bir, iki, üç düğüne birden iştirak etmek zorunda kalabilirsiniz sevgili boğa burçları. Şimdi e, tabağımıza şöyle bir bakalım. Bakın peş peşe gelen yüklü meblağda paralarınız var. Hiç ummadığınız yerlerden. Borç yükünüz hiç kalmıyor boğa burçları. Ve sürekli şu, bakın e, en sonda çıktı. Şimdi tabakta da çıktı. E, evlenecek olan boğa burcu için e, bak e, bu bebekle birlikte sonsuza kadar bir mutluluk. Yani o kadar güzel ki e, tez bir bebeğin gelişi gündemde. Bir de araba almak isteyen bir boğa burcu var. O da arabasına kavuşuyor, onu da söyleyeyim. Bak bak bu kadar güzel bir sahne mi olur? Gökyüzünü düşün. Gökyüzünde bir kapı açılmış. Kapıdan efendim e, şelale şeklinde sular, paralar, balıklar akıyor. Sen de uzanmışsın, balığı yakalıyorsun. Bu artık daha bu, bu kadar güzel bir görüntü bilmiyorum yani boğa burcu. Kısmeti yakalıyorsun. Parayı yakalıyorsun.
Kıyafete önem vereceksin. Yeni yeni kıyafetler alıyorsun. Biraz böyle bol, e, şey, şile bezi gibi. Otantik, heh, otantik kıyafetler diyorlar ya. E, şile türü veya Hint kumaşı da olabilir. O tarzda tunik şeklinde kıyafetler alıyorsun sevgili Boğa burcu. Ve bir seyahate çıkışın söz konusu. Ama çok ferahlayacaksın bu seyahatte. Çok güzel. Apar topar valizini hazırlıyorsun. Dediğim gibi e, ya gittiğin yerlerden ya burada, yani bulunduğun ilden e, alacaksın bu kıyafetleri. Açık renkler, beyazlı, işte böyle flu tonlar, yani lila, pembe gibi böyle bir şeyin var. Bir de maneviyatın çok artmış gözüküyor. Ee, sanki bir hayır yapıyorsun. Yani bütün dileklerin oluyor da bir hayır mı yapıyorsun? Nedir? Ee, öyle güzel bir şeyde çıktın ki burada. Yani manevi bir derece sanki böyle yardımlar mı yapıyorsun? Birilerine bir şeyler dağıtıyorsun, veriyorsun. Bak burada gözüküyor. Böyle bir dileğin mi var? Hani ya şu şeyim olsun da hani dağıtacağım gibi. Ee, bunu da yapıyorsun, onu söyleyeyim. Çok net çıktı buradan. İnsanları sevindiriyorsun. Yüzleri gülüyor etrafındakilerin. Çok çok aydınlanıyor. Çok güzel. Evet, e, burada yavru bir fil çıktı. Yani servetin başındasın şu anda. Bu servete kavuşuyorsun ve bu servet büyüyecek. Hiç ummadığın kadar daha büyük bir hale gelecek. Ve artık sen ileriki zamanlarda sevinç gözyaşları döküyorsun. Çok sevineceksin. Mutlu günler dibinde. Artık bunu e, şükür mü edersin, birilerine bir şeyler mi dağıtırsın bilemem. Çok çok güzel şeyler seni bekliyor sevgili Boğa burcu. Evet, özel bakımım şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.